Twoje słowa uświadomiły mi, że nie mam serca. Czego się po mnie spodziewasz, jak jestem jeszcze dzieciak? Wybacz mi mała, uwierz, ja uczę się na błędach. Twoje paznokcie
Dur, Neden bahsediyor hocam?
Şeyden mi bahsediyor acaba? Hani, hani Eightborn açılıncaki yayın düzeniyle alakalı mı?
Tamam. Abi her şeyi sorabilirsiniz hadi. Soruyorum. Şey so- sorunuzu bekliyorum. Yapıştırın. Bak biz biziz. Bugün bu arada çok eğleneceğiz. Öyle tahmin ediyorum.
Elraenn ile soramazsın.
He, Elraenn ile soramazsın. Bak soramazsın defineci. Gönül Dağı. Yukarıda üç tane video attım. Videodan sonra şu an bizim çocuklar bir şey yapıyor. Droplar aktif. Sunucu ne zaman açılacak? Geç onu. Onu geç. Dur bakalım. Hepsi burada video açtı. yüz yetmiş izleyici arasını açın. Nasıl lan? Oğlum Eightborn'la ilgili soru sorun dedim. Sarı olancı mı diyorsun ya? Telefon bitti mi abi? Hemen Utku'ya bağlanıyoruz.
Şey, o aşağıda şey yapıyor.
Ha, dur işi var onun. Ee, telefon ne zaman bitiyor ben size söyleyeyim. Az kaldı.
Bu arada ben biraz hakimim şeyine, çok detay takılıyor yani Utku, o yüzden.
Size şöyle söyleyeyim.
Hani ben, bu da yapılır mı diyeceksiniz.
Tele- Tamam, te- telefonu şöyle hayal edin. Bir telefon düşünün FiveM'de. İçindeki Instagram uygulaması gerçekten gerçekteki Instagram uygulamasıyla aynı. O yüzden uzun sürüyor.
Onu söylemiş miydik?
Nasıl? Söylemişizdir canım zamanında.
Okay.
Yani Instagram, Instagram bildiğin. Ama, Bildiğin yani.
Ama bildiğin yani.
Hani atıyorum Saruhan'ın takip ettiklerine gidip oradan inceleme yapabilirsin. Veya Saruhan'ın attığı hikayeden bir başkasının tagine gidebilir gibi gibi yani değişik. O telefon öyle bir telefon değil yani.
Selamünaleyküm.
Tamam.
Öyle.
Şimdi e, telefon bu yüzden bu kadar uzuyor. Yani detay kasıyoruz oğlum. Zor bir şey yani. Kolay değil. Göstermiştin. Yok. O taslaktı. Daha kodları bitmemişti oğlum onun. Evet. Beşinci ay kutlu olsun. Eyvallah. Sunucuda aktif olarak kaç kişi oynayabilecek? Sunucuda aktif olarak kaç kişi oynayabilecek? Hedefimiz anlık başlangıç için yüz elli kişi. altmış dört değil yüz elli kişi. Sonradan bunu iki yüz iki yüz elliye çıkarma hayalimiz ve planımız var. Park sistemi geldi mi? Geldi. Artık park sistemi diye bir şey yok. Arabayı nerede bırakırsan araban orada. Var mı başka soru? Kurt ne zaman? Kurt mü? Kurt mü? Nefret ediyorum o adamdan. <laughs> Ay çok cringe oluyor lan böyle. Kamerayı kapatıp yapmam lazım o rolü. <clears throat> Evet, pavyon var mı? Geç. Mantıklı soru arıyorum. İllegal düzen. İllegal düzen ne illegal düzen? Onu kura- Değişecek yani.
Değişecek.
O da değişti hatta.
Abi Eightborn ekonomisi bir şekilde dupe'lar ile zengin olan insanlar yüzünden dönüyordu. Yani insanlar oyunda çok fazla para sahibi olmak için fazla çalışmak zorunda olacak gibi düşündüm. Bir de wipe olacak, ekonomi nasıl tekrardan düzenlenecek? Şimdi dupe'la zengin olan insan sayısı yok. Bildiğimiz kadarıyla yok. Var bir iki kullandığımız ama e, o sorun da artık kalktı çünkü envanteri baştan yazdık. O yüzden wipe atıyoruz aslında yani bunu sıfırlayabilmek için. Seviyenin açılması için telefonun bitmesi mi lazım? Hayır. <laughs> Bak telefonu şöyle düşünün. Telefon bitecek. Telefon kullanılabilir halde bitecek. Ama aslında içinde planladığımız özelliklerin çoğu eksik. Onlar zamanla gelecek yani. Çünkü kafamızdaki telefonu yüzde yüz bitirmeye kalksak bu sunucu daha dört ay sonra... <clears throat>
Üzülme abi.
Abi iyi misin?
dört ay sonra. <laughs> Çok detone oluyorum.
Üzülme üzülme.
Açacağız abi, söz ya, açacağız.
Açamıyoruz oğlum.
Abi tamam ya şey yapma.
Atakan. Evet. Sesim böyle gidiyor. Server kaç kişi olacak? Az önce açıkladım. O, okunmuyor. Slow, slow'u koysanıza ben slow'u kapattım unuttum pardon.
Slow engellemiyor ki.
Standart. E, engelliyor lan engelliyor.
Slow'un Slow bir kişinin attığı mesajların arasına giren
Manyak mısın?
Evet.
süre değil mi ya? Yani kişi sayısına etkisi yok
Yani bir kişi yazıyor
Tamam işte mesela
ki.
zaten, bir kişi arda arda çok yazmıyor ki.
atıyorum La Casa de Papel var mesela chatte, o üç kez arka arkaya yazamıyor. Spamlayamıyor yani. E, başka bir sorunuz var mı arkadaşlar? E, arabalar hasarlandığı zaman garajdan çıkarılıp kullanılır. Garaja koyma diye bir şey yok.
Yok öyle bir şey.
A, yani garaj diye bir şey yok artık. Bin bit gelmiş bak gördüm.
Arkadaşlar her şey realist.
Gerçek hayattaki garaj gibi yani.
Evet mesela bir araba düşün.
Her şey real.
Saruhan'ın arabası Rambo. Koymuşsun bir yere. Ee, Saruhan'dan nefret eden bir grup geliyor ve diyor ki aha bu Saruhan'ın arabası değil mi? Evet o. Gidiyorlar arabayı hasarlıyorlar. O arabada o hasar kalıyor. Bunu yaptık mı lan?
Evet.
Yaptık evet. Ve ben bir dönüyorum mahalleye.
Ya da maymuncuk atıyorsun, Sarur'un arabayı kaçırıyorsun.
Ha mesela Saruhan'ın arabasını kaçırıyor, götürüyor bir yere gizliyor. Ben onu bulamayacağım. Aramam lazım. Tabii burada kolaylıklar sağlayacağız o kadar da e, toksiklemeyeceğiz de.
G P S sistemi olacak falan, alarm sistemi.
Gece gündüz süreleri nasıl? E, çarpı dört gene aynı. Normalde benim hala hayalim yirmi dört saatlik döngüyü yapmak ama e, o ne yazık ki prime time'da çok bayık olur diye düşünüyorum hala. Yani akşam dokuzda ben diyelim ki role girdim ya da herkes işte buradakiler de role girdi. Saat sabaha karşı dört olmuş hala karanlık hani. Basabilir o diye düşünüyorum ama benim gönlüm ondan yana. Yani öğlen üçte oynuyorsan gerçekten havanın öğlen üçteki aydınlığa kavuşmuş olması ama tartışmaya açık bir konu. Yapılmaz diye bir şey yok. Sarumiye evli olarak... Aa, evli değiller oğlum. O Saruhan yok, yaşamadı o günleri. Arkadaşlar Saruhan dağda başlıyor. İşkence sonrası başlayacak. İş... Ne gülüyorsun lan?
O dıp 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 kalp atacak.
<laughs> Bir dakika. Bak kalp atacak. Fersah fersah.
Dı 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 fersa fersa.
Hop sezon iki Eightborn. Sonrasında ne oldu? Hayal.
Diğer oyuncular da yaşamadı mesela oraları.
Hayaldi gerçek oldu.
Sizin haberiniz yok mu?
Onlar yaşadı. Paralel evrende yaşadı. Saruhan garip bir boyuttan gelecek. Hani yaşa...
Oo bak ben bunu bilmiyorum.
Evet evet. Yaşamış gibi gelecek. Böyle nasıl ya ben evlilik teklifi ettim ama hep bunu işkenceye bağlayacak. İşkence gördükçe sanki bunlar zihninde gerçekleşmiş gibi düşünecek. Garip bir garip bir rol yani. Kaliteli bir rol.
İşte Eightborn insanlara kuantum fiziği ve paralel evrenleri bile sunabilen kalitede bir soru.
O, yeni sinematik mi geliyor? <chuckles>
Bak kafamdan Mahir geçiyordu. Mahir yazlar şimdi. Mahir gelecek mi? Are you here çıktı oradan. Bizim karakterler de canlanıyor mu? Hayır, onlar öldü. <laughs>
<chuckles>
Kate ve Yağız öldü. Mesela Bora hala aynı yerde ama Saruhan dağın başında. Arkadaşlar arada bir admin power yapmak gerekiyor, yoksa niye bu kadar uğraşıyorum? Hataları <laughs> fixlemek lazım. Evet, bir bin bit daha geldi. Kim atıyor onu? Hep bini görüyorum, ikini görüyorum. The Tuterk. The...
Bir bin daha atmıştı abi önceden.
Kardeşim benim sağ ol. Tukan abiciğim, en merak ettiğim soru. Güzel bir gang rolü yapacak mısın? Kendi oynadığın gerçek bir gang kültürü, gang arabaları ile senin gibi, senin Türkçeni yerim bro. Senin güzel rap yapan bir kişiden gnek rolü izlemek hoş olur. Vallahi kardeşim yapmak istiyorum. Ama siyahi kafalar. Yapıyordum ya dublaj gibi.
Evet dostum.
Hey hey adımım adım diye takılırız artık. Abi yeni bir karakter olacak mı senden? Yani oynarsam Kurt'la oynarım oğlum, daha ne yeni karakter açayım. Doeler dışında.
Kurt Bennett.
Kurt'le bir de Kurt bir başlar. Ama ben öyle çok ne bileyim alfa bir karakter oynayabilir miyim bilmiyorum.
O T ne zaman Kurt ile ilgili bir şeyler de düşünmüştük ya, onu yapalım abi.
Evet güzel olur.
Ee, o güzel olur.
Tukan abi sunucuda oynayan yayıncılar sadece belli günler dediniz. Herkes aynı günler açarsa diğerleri nasıl izleyeceğiz? Oğlum zaten Eightborn açıldığı zaman herkes yedi yirmi dört yayında ki yani. Hani öyle bir sıralama yok ki. <clears throat> Bora ne oldu abi? Bora oynarız ya. Bora geyik. Abi sen dağda başlıyorsun ya, bir ihtimal Mahir ölmemiş. Oğlum Mahir bad cop'lardan dolayı patladı, ona yapacak bir şey yok. Eightborn dönemi ne zaman bitecek? Dur bir başlasın oğlum. altı aydır Eightborn yok zaten. Daha neyin bitirimini düşünüyorsun? Chess ne olacak? Hayırlısı. Bazı spoilerları veremem. Keep up karakteri açacak mısın? Düşünüyorum. Herkes baştan Keep up gang.
Keep up gang.
Keep up. İki sene kapanmasın abi.
How you like that? <laughs> Pardon.
Tukan abi sunucuya Tofaş gelirse mükemmel rol döner. Yeah. Abi vallahi R P izimli. YouTube'dan takip edin. O zamanlar YouTube böyle her bölümden küçük kesitler e, şeklinde özet yapabilme ihtimaliniz var mı? Ne? E, Saruhan için mi söylüyorsun?
Aa şey yapsak mı bir tane abi?
Ha. Ne lan?
Previously on the Eightborn diye böyle.
Oo güzel olur aslında ha.
<laughs> Bugüne kadar yaşananları hatırlatacak bir video.
Bu videoda ama Saruhan'ın yaşadıkları yok.
Yeni linç geliyor.
Bak sen.
Abi server açılınca just chatting. Arkadaşlar bakın. Bu server sisteminde yani yayın yapma düzenin amacı bu. Mesela düşünüyorsunuz ya server açıldığı zaman Tukan abi işte karma oyunlar yapmayacak mı? Ne bileyim işte just chatting yapmayacak mı falan. Bunları hepimiz yapabilelim diye. Herkes oraya götünü bağlamasın diye zaten bu haftanın bilmem kaç günü yayın yasağı olacak. Kaç demiştik ona? İki gün müydü, üç gün müydü? O tartışmaya açık. İki veya üç yani. Üç maksimum ama. Abi ben şu an çok hızlı akıyor. Yakalayamıyorum ya. Yemin ediyorum o kadar özledim ki R P izlemeyi sana. Vallahi arkadaşlar bu aralar iki, iki mi demiştik? Üç, üç müydü? Yani neyse canım işte. Ama o her türlü işimize yarar. Bak inanın çok daha güzel olacak. Diğer yayıncılar için de iyi olacak yani. Abi evlere, arabalara falan wipe gelecek mi? Geldi bile çoktan. Kimsenin ne evi, ne arabası, ne sandviçi, ne anahtarı, ne parası, ne pulu.
Ne karakteri. <chuckles>
Hiçbir şey yok. Karakterleri de sildik gaza gelip. Sıfırdan açar artık herkes. üç dedi R P'ciler iki diyor. Fark ettim. İyi yayınlar Tukan abi. Beklemeliyiz. Eyvallah. doksan saniye alındı. Abicim selamlar. Senin R P sırasında chatten gelen yönlendirmenin inanılmaz sıkıldığını biliyorum. Lütfen R P sırasında chat'e söylediğin gibi bakmama. Chat'i kapatacağım. Arkadaşlar o konuda artık e, emin olun. Bunu kırmayacağım. Siz de bana destek olun o konuda. R P'ye başladığım zaman e, ne karakterle oynuyorsam olayım. Yani bir Doe içeriği falan yapmıyorsak chat'i kapatacağım artık. Yani ben yayın yapmayacağım aslında. Ben oyunumu oynayacağım. Siz izleyin. Emotonlu'yu alacağız chat'i. Tamam mı? Gıkını çıkartamayacak o toksikler ya. Götünde patlayacak, anladın mı? Böyle yazamıyorum falan yapacak. Ben de orada ü ü diye oynayacağım. Ya ruh sağlığım için, akıl sağlığım için şart bir şeydi bu. Çünkü ben dönüp aa ne güzel diye chat'e döndüğüm an sürekli bir böyle onu öyle yapmasaydı, biliyorsunuz aynı şeyleri tekrarlamayayım. Tuğkan kardeşim iyi yayınlar. Siz ve ikimiz on numarasınız. Samimiyetinizi yürekten kutluyorum reis. El emeği bir hediyem var. Size ulaştırmak istiyorum. Yapım aşamasında izlersen sevinirim demiş. Neolender elli lira yollamış. Ana. Aa şarj ünitesi yapmış lan.
Çok güzel.
Tatlı ha.
Oo ustam biliyor ha.
Bayağı iyi.
Emek, sanat.
Emek. Oh.
Oha!
Logo daha güzel durmuş abi.
Bu arada bu da şey galiba, bardak koyma yeri falan. Oy çok iyi lan.
Çok iyi. Hı hı.
Tuğkan Güntaş Elraenn için yapmış olduğum hediyenin yapım aşamaları edit biraz kötü, umarım beğenirsiniz. Baştan sona yapım aşaması olacaktı. Lakin kameranın S D kart problemi yüzünden. Ellerine sağlık. Oğlum anında bulmuşlar ya. Ellerine sağlık. Kablosuz şarj özellikle organizer standı. Yapım aşaması umarım ki beğenirsiniz. O zaman bir destek atışı yapın. Evet, başka Eightborn'la ilgili soru var mı? Bak ne, ne yapacağımızı anlatacağım. Birkaç tane videomuz var. Bugün arkadaşlar e, keyfimize göre takılacağız. Yine geçen gün söylediğim gibi bam güm yayın. E, içimizden ne geliyorsa onu yaparız dedik ki az önce toplandığımızda e, ne zamandır oynamıyoruz. Bir hype yaratıldı. O hype'ı şey yapmak istemedik, dalmak istemedik. Şimdi o hype azaldı diye hep beraber bütün ekip bizim bölünüp iddialı, karşılıklı rasta gireceğiz. E, atıyorum iki saat boyunca kimse kimseye dokunmuyor, kafasına sokup olayı. <clears throat> Küçük bir seed'de, ufak bir map'te birbirimizle kapışacağız. E, dropları da açtım. Droplardan da bir şeyler indirirsiniz. Öyle bir özellik varmış, bizimkiler söyledi. Bugün bugün.
Hoodie veriyoruz.
Ha, hoodie moody bir şeyler veriyor. O bir. İkincisi ondan önce iki üç tane videom var. Ee, aslında ekiple bugün golf molf bir sürü şey oynayacağız diyorduk. Onu cumartesiye attık. Ee, bugün rast takılacağız. Roket antrenmanı yaptım mı? Hayır, hala yapmadım.
I think the girls with their nails done now.